İnce Ayrıntı kanalından hepinize merhabalar. Türk Havacılık ve Uzay Sanayi TUSAŞ tarafından üretilen yüksek faydalı yük kapasiteli insansız hava aracı, Aksungur S İHA kesintisiz çok rollü istihbarat, gözetleme, keşif ve taarruz görevleri için geliştirildi. üç virgül bir metre yüksekliğe, on iki virgül beş metre uzunluğa ve yirmi dört virgül iki metre kanat açıklığına sahip. Aksungur, iki adet çift turboşarmlı dizel P D yüz yetmiş motoru sayesinde maksimum kırk bin fit irtifaya ulaşabiliyor ve uzun süreli operasyonlar gerçekleştirebiliyor. Orta irtifa uzun havada kalışlı, M A L E, Medium Altitude Long Endurance, bir S İHA olan Aksungur, keşif ve taarruz görevlerini, E O, I R ve S A R faydalı yüklerle ve çeşitli havadan yere silahlarla en etkin şekilde icra edebiliyor. S İHA'da bulunan yedekli ve otonom uçuş kontrol sisteminin barındırdığı çift yedekli bilgisayarlar, yedekli uçuş kontrol algılayıcıları ve yedekli kontrol yüzeyi hareketlendiricileri, kalkıştan inişe kadar operasyonun otonom olarak emniyetli şekilde sürdürülebilmesini sağlıyor. Yedekli otomatik iniş kalkış sistemi, Aksungur'un pilot operatör müdahalesine gerek kalmadan tam olarak otomatik kalkış ve iniş yapmasını sağlıyor. S İHA, radar takip sistemi ve D P G S sistemi olmak üzere iki farklı konum ve veri kaynağı ile yedekli. Aksungur'un güç üretim sistemi, motor tarafından sürülen alternatör ve bataryalardan oluşuyor. Alternatör arızası durumunda kritik sistemlerin beslenmesi batarya üzerinden devam ederek uçuşun emniyetli şekilde sonlandırılması sağlanıyor. Aksungur, görüş hattı koşullarında çalışan ve yüksek kapasiteye sahip, yedekli ve kriptolu iki farklı veri link sistemine sahip. Link kopması sonucu hava aracı ile yer birimleri arasındaki haberleşmenin kesilmesi durumunda, otonom olarak meydana geri dönüp iniş yapabiliyor. Bu iki sisteme ilave olarak görüş ötesi haberleşmeyi sağlayan ve TUSAŞ İştiraki K T K tarafından geliştirilen uydu haberleşme sistemi, SATCOM sayesinde görüş hattı ötesi operasyon yapabiliyor, yani uydu bağlantısı ve yakıt kapasitesi çerçevesinde menzil sınırı ortadan kalkıyor. Aksungur, kalkış yapılan meydana yetişemeyeceği acil bir senaryonun ortaya çıkması durumunda en yakın meydana acil iniş yeteneğine de sahip. Katlanabilir ve gövde içine çekilebilir iniş takımları sayesinde, faydalı yük görüş açısına engel olmadan keşif, gözetleme faaliyetlerine devam edebiliyor. Aksungur, kanat ve kuyruk bölgelerinde yer alan buz önleme sistemi ile her türlü hava koşulunda görevine devam edebiliyor. Geçen yıl testleri başarıyla geçen Aksungur, Deniz Kuvvetleri Komutanlığı ile Orman Genel Müdürlüğü emrinde görev yapıyor.